Aşkın başımda savrulup esen, cünun ikliminin bir hevasıdır. Kalbimden yarattım sevdalımı ben. O aşk cennetinin ilk havasıdır. Önünde nebiler günahkar olur. Bedbahtlar aşkıyla bahtiyar olur. Ayak bastığı yer çemenzar olur. Bu ona hilkatin iltimasıdır. İnsü cin tapmada cemaline hep. Bir şair taparsa ne olur acep? Bendeki bu garip hallere sebep, elinin elimle bir temasıdır. Bir seher vaktiydi daldım hayale. Rast geldim hüzn ile giden leyale. En sonra bildim ki beni bu hale düşüren o şuhun tek imasıdır. Konmadı zülfüne gönül bilerek, hayrandır uçmayı unutsa gerek. Düşmedim bu hale ben şimdiye dek, bu başımın ilk ve son hummasıdır. Şaik dehr içinde çok alem gördü. Sevdiğinden az çok bir sitem gördü. Derse ki hep hicran, hep elem gördü, divane gönlünün iftirasıdır.